Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben SHADOWYOUTUBE. Bugün gördüğünüz gibi laf uzatmadan Hardcore'un ikinci bölümüne başlıyorum. En son köy bulmuştum. Köyde de videoyu bitirmiştim. Şurada bir yer, aa, şurada yağmacı köyü vardı. Oraya gidecektim demir setten olup. Oraya giderim. Şimdi yemeğim var falan. O yere gitsem mi bilmiyorum ama hardcore olduğu için pek gitmek de istemiyorum. Ölürsem direkt biter yani hardcore olduğu için. Ondan dolayı gitsem mi gitmesem mi tam bilemedim. Bir maden bulsam aslında. Şöyle, aslında şurada maden de yağmacı falan var. Kalkan da var. Neyse gideyim, bir şey olmaz. Mecbur. Başka yapacak bir şeyim yok. Bakayım. Aa, şurada demir var. Tamam, böyle gelişeceğim. Başka yapacak bir şey yok. Bayağı da çıktı. Bir yerde. Hemen. Demir zırh olurum. Demir eşyalar yaparım. Zaten kılıç yapmışım. Sonra oraya giderim. Buraya gelmese miydim acaba? Hiçbir şey yok. Geri çık. Burada bir şey yok gibi gözüküyor. Zıplayamam. Şuradan. Hop. Tamam. Buradan da böyle. Burada bir şey yokmuş. Boşuna geldim. Diğer sağ tarafa gideyim. Sağ tarafa. Yağmacılara doğru gideyim. Oradaki madene gideyim. Şuraya. Ee, şurada yağmacı vardı en son. Orada. Neyse. Burada çok büyük mü büyük değil mi bakayım. Ee, derinliklere doğru gidiyor. Kılıcımı da elime alayım da ne olur ne olmaz. Kömür falan var da ben aşağı doğru ineyim. Kömürüm var mı acaba? Var. Meşale yapayım. Bir de çubuk. Biraz meşale. Tamam. Bir şey yok burada. Biraz daha ilerleyeyim. Hmm, şöyle düz ilerleyeyim. Bir creeper patladı. Önceki videodaki gibi Creeper'a ölüyorduk. Arkada gene Creeper var. Gene öleceğim yani ben. Oyunun sesini de açayım yoksa yani ben öleceğim muhtemelen. Bak zombi de geliyor.
Tamam. Onun sesini açacağım mecbur. Biraz aç. Sesimi engellemeyecek şekilde aç. Şuraya demirleri toplayayım bari. İnşallah ölmem. Bir daha creeper patlarsa şu an bu canlı ölür. Eğilerek kazıyorum ki şimdi creeper falan gelir, hiç ölmek istemiyorum şimdiden. Daha ikinci bölüm. Önceki hardcore'da gene ikinci bölümdeyim. Şimdi öldüreyim. Öl. Tamam. Şuraları aydınlatayım biraz. Şuradaki demiri alayım. Bir taneymiş az. Neyse ilerleyeyim. Allah. Öldüm. Geçmiş olsun. Yarım kalp. Öleceğim herhalde. Canımı görüyorsunuz. Yarım kalp yani. Şansa bak ya. Hardcore bayağı zor ya. Gerçekten arkadaşlar. Çok zor hardcore. Şimdi gene creeper gelse bir şey olsa gittim öleceğim. İyi tam bura kapalıymış. Geri çıkayım, diğer taraftan gideyim o zaman. Canım da olsun ne yapayım da. Buradan heh, şuraya gideyim. Şurada demir var, onu çıkıyorken alırım. Ama şuradaki demiri alayım şimdi. Kalkan da açayım da ne olur ne olmaz. Aydınlatalım etrafı. Yemek yiyeyim, canım da olsun. Bir daha creeper patlarsa şu an ölürüm yani bu canlı. Köy bulmamız da bayağı iyi oldu. Yemeğimi buradan çıkartacağım.
İleride köyün yanlarına bir ev yaparım belki. Muhtemelen yaparım. Daha değil de. Ev gelişeyim önce. Bir de yağmacı evinde ölürsem ben ne yapacağım kim bilir. Orada da ölmem inşallah. Bitirme şansım yok da hardcore'da. Bitirme şansım yok ama deniyorum yani. Çok zor bitirmesi hardcore'da. Hile yok. Ondan sonra bir tane ölüşte bitiyor yani. Tamam, şuradaki demirleri alayım. Kaç tane oldu acaba demir? Demir zırh yapabiliyorsam giderim yani. Başka yapacak bir şeyim yok. Bakayım. Kaç tane? otuz sekiz beş tane daha yeter. Yapmaya tamam. Bu bölümde giderim belki. Belki diğer bölümde de gidebilirim. Bilmiyorum. O altın zırhlı iskelet. Akşam olmuş. Allah. Yukarıda da iskelet var. Yatak da yok yanında. Ama yatak yapabilirim. Koş koş. Gelmesin onlar. Tamam. Çalışma masasını koy, yatak yapayım. Ee, odun. Tamam. Üç tane de yün vermiş tam şansına. Tamam, gidelim. Şunu da alayım. Bir de yemek yiyeyim. Kalkanın canına kadar güzel, bayağı var da. Şimdi gelin. Ölmüş de olabilirim de. Ölmemiş. Tamam. Şuraları aydınlatayım da. Şu tarafa doğru gideyim. Şuraya da unutmadım, alacağım. Burada da bir şey yokmuş. Çok küçük hemen bitiyor. Böyle derin olsaydı, bayağı büyük olsaydı bulurdum bayağı. Bayağı küçükmüş maden.
Şu demirleri alayım bari, gideyim de. Ee, ondan sonra yağmacı evine gideyim. Demirleri yapıp. Oo, bayağı çıktı bak. Bir tane göz gibi gözüküyordu. Bayağı çıktı gerçekten de. Topla topla. Tamam. Eşyalar, demir eşyalar, demir zırh falan. Gideyim yapayım. Köy şu taraftaydı herhalde, değil mi? Aa, şurada da demir var. Bunları da alayım. İki tane demir demirdir yani. İki tane de olsa. Tamam. Bunları ısıtayım. Ondan sonra demir eşyaları yapayım. Sonra yağmacı evine. İnşallah ölmem yağmacı evine. Benim kemiğim var mı? Yok. Neyse. Şöyle gidelim. Sandığa bakmış mıyım da. Hmm. Şunları bir şimdilik koy, şurada bir dursun. Tamam, bunlar bir dursun. Benim çalışma masası. Ondan sonra taşım var. Fırın. İki tane yapayım. Şöyle koy. Kömürüm de var. Hmm. Kaç tane koyayım? Ee, buna kırk tane yok. Bir tane al. sekiz ile dördü çarp otuz iki tane koyayım. Tamam. Şuna da buna da üç tane koyayım. Tamam. Bunlar pişsin. Sonra demir zırh yapayım. Tamam. Onların pişmesini bekleyeyim. O cam ne kadar çok. Hmm, şöyle şu oku al. Şunlar lazım olur. Şunu koy. Hmm. Şu ikisi boş yer kaplıyor, koy. Geri kalanlar dursun. Tamam. Şunu da çekeyim. Çekili mi? Çekili değilmiş. Tamam, çekili dursun.
Piş, ne kadar pişmiş? Altı tane. Beş tane de buradan. Tamam. Kask ve göğüslüğü yaptık. Bunu da burada atayım mı? Attım gitti. Bunu da at. Tamam. Zırhı yapayım hemen. Şu pantolonu da yap. Bunu da tak. Kemiğim yok mu ya? Yok ya. Gösterdim bunu. Belki yağmacı evine götürdüm savaşırdık. Hmm. Pişmesini bekleyeceğiz bundan. Şuradan biraz alayım, diğer tarafa aktarayım. Tamam. Bunlar pişe dursun. Dur ayaklığımı da yapayım. Tamam. Full de, e, ondan sonra kazma. Bir tane de balta. Bir tane de kese yapayım. Bir de yemekleri ya da dur yemekleri pişireyim öyle koyayım. Ee, ne koyayım? Şunu tak. Odunları koy. Şunu koy. Boş kaplamış. Şu ipi koy. Elmayı. Demiri. Ya da demir dursun şimdilik. Zümrütü koy. Bunu koy. Tamam. Doldu zaten. Bir de deri. Tamam. Pişmesini bekleyeyim mi? Şimdi mi gideyim acaba? Ama burada yemekleri de pişireceğim. Şu deriyi de at. Tamam. Pişsin artık da gideyim. Az kaldı dört tane. Burada da beş tane. Yağmacıların sonunu getireceğim. Sandıklardan ne çıkacak acaba? Bir de inşallah ölmem.
Gene ikinci bölümden ölmek istemiyorum yani daha. Direkt ölmek olmaz. Gene Creeper gelip beni öldürürse aynı ölüm olur. Tamam, son iki tane kaldı. O ses neydi? Tamam, pişti. Yemekler pişsin. Bu onu pişirmeye yeter herhalde. Şöyle şuraya da birkaç tane de odun atayım. Tamam. Yemeklerim de pişsin, gideyim. Şu köpeği beslemek isterdim. De. Benim köpeğim olsa iyi olurdu, neyse. Kemik bulursam seni besleyeceğim. Evcil hayvanım olacak. Şu havuç dursun. Kazma, balta falan dursun. Ha, pişmiş. Ee, şunu koy buraya. Şöyle. Tamam. Pişsin de gideyim. Ne var daha pişecek? Bir tane şu var. Başka da yok. Tamam. Pişti. Şurada pişsin. Odunu al. Bu da pişsin. Şu odun al. Yeter herhalde pişirmeye. Neyse dursun yine de. Şunu alayım. Tamam, gideceğiz şimdi. Odunu al. Koy. Tamam. Gidebiliriz. Çalışma masasında al. Tamam, gidiyoruz artık. İnşallah ölmem. Oo, tilkiye bak, tavşanı öldürüyor. Neyse onu boş ver. Oo, sen mi öldürüyordun? Neyse. Hızlıca gidelim de. Bu yağmacı kulesini bir yağmalayayım. Oyun yağmalayayım, ondan sonra video yeter. Çık. Tam da akşam oluyor şansına. Şöyle kenarda bir yerde uyuyayım bari.
Akşam akşam bir de zombiler falan çıkacak. Onlarla hiç uğraşamam. O yağmur da yağıyor, hızlıca uyuyayım. Zombiler inşallah yağmur durur, durmadı. Zombiler doğacak. Ha, durdu, tamam. Geliyorum yağmacılar. Ne haber? Görmedi. Selamünaleyküm. Dur bir dakika. Hemen şöyle. Bir gidelim. Düştü. Şunu şöyle koyarsam gelemezler herhalde. Ya. Seninle uğraşamayacağım. E sandık hani? Ha, üst katta. Burada da bir şey yok. Burada mı? Yok. Bakayım. Burada güzel bir şey çıktı. Oo. Dur bak, sandığa bakayım. Neyse ya. Acele mi? Tamam. Başka yok burada. Tamam. Güzel şeyler çıktı gibi. Güzel şeyler çıktı. Hadi ne var büyü? Koruma bir kötü. Koruma bir, bu da kötü. Neyse. Şu odunları al. Burada o hiç şey olmamış. Hiç canı gitmemiş. Başka bir şey yok mu ya? Alt katta falan. Sadece bunun için mi geldim ben? Bu muydu sadece? Hiçbir şey çıkmamış gibi oldu. Ne değişti ki? Kim attı? Ee, öleceğim. Şu an iki dakika konuşmayacağım. Çok söylemem çok. Ben gidiyorum ya. Bunlarla savaşayım. Eve gideyim. Bu bölümün de sonuna gerek artık. Diğer bölümde saldıracağım. Pek de şey yokmuş aslında. Adı neydi? Yağmacı çok yokmuş. Ben bayağı olur sanıyordum onun içinde falan. Neyse şuraları toplayayım. Evet.
Çık çık. Heh. Tamam, eve gideyim. Ondan sonra bu bölümün sonuna gelelim. Ev, köy, köy, köy. Hmm, tamam. Şu evin içinde ya da ben yataklı evin içinde olayım da. Doğma noktasını da ayarlayayım ya. Ee, gir, gir. Tamam, burayı. Tamam. Tamam. Bu bölümün de sonuna geldik arkadaşlar. Diğer bölümde görüşmek üzere. Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.